Türkiye'nin Körfez ülkeleriyle gelişen siyasi ve diplomatik ilişkileri savunma sanayi sektöründe de karşılık buluyor. Esnek ürün arzıyla alıcı taleplerini en üst düzeyde karşılayan Türk şirketleri bu özelliğiyle rakiplerinden ön plana çıkıyor. Sadece ürün satma politikası gütmeyerek ilgililerin odağında yer alıyor.
Savunma Sanayi Başkanlığımızda milli katılım gösteriyor. altmış üç firmamız var. Ürünleriyle, alt ürünleriyle, platformlarıyla burada sergileme yapıyorlar. Firmalarımızın standlarını ziyaret edip onlarla görüş alışverişinde bulunuyorum. Firmalarımız katılımlarından çok memnunlar. Toplam fuar alanının yüzde on beşini Türk firmaları kaplıyor. Buraya göre yabancı ülke anlamında en büyük katılımı sağlayan ülke konumundayız. üç bin beş yüzün üzerinde faaliyet gösteren firmamız var. Biz uluslararası anlamda da onların yurt dışındaki büyük firmalara da bu ürünlerinin yaygın bir şekilde kullanılmasını, yaygın bir şekilde kendilerini tanıtabilmeleri için bu tip fuarlara katılımlarını da önemsiyoruz ve teşvik ediyoruz. Savunma sanayimizin tabii sadece Körfez bölgesinde değil, bütün dünyada malumunuz ihracat konusunda bir atılımı var. Savunma sanayi ihracatında bir önceki seneye göre iki bin yirmi üç rakamları açıklandı. yüzde yirmi yedilik bir artışla beş nokta beş milyar dolara ulaştık. İşte yüz seksen ülkeye ve iki yüz otuzun üzerinde ürüne, ürün çeşitliliği bakımından ulaşılmış oldu. Bunun iki bin yirmi dörtte daha iyi olacağını görüşmelerimiz, yaptığımız anlaşmalar ve sözleşmelerle söyleyebilirim.